Efendim, dünyada birçok ülke elverişsiz hava şartlarına teslim olmuş durumda. Rusya'da son 10 yılın en düşük Şubat ayı sıcaklığı görüldü. Ukrayna'da günlerdir süren kar yağışı nedeniyle birçok devlet kurumu tatil edildi. Kazakistan'da ise çığ düştü, bir kişi hayatını kaybetti.
Rusya'nın başkenti Moskova'da kar kalınlığı 20 santimetreyi geçti. Hava sıcaklığı sıfırın altında 20 dereceye kadar düştü. Trafikte ciddi aksamalar yaşandı. Ülkede son 10 yılın en düşük Şubat sıcaklıklarının görüldüğü belirtildi. Ukrayna'da da yoğun kar yağışı 4 gündür sürüyor. Başkent Kiev'de birçok devlet kurumu tatil edildi, özel şirketler faaliyetlerine ara verdi. Ülke genelinde 500'e yakın bölgede ise elektrikler kesildi. Doğu Kazakistan'da çığ düştü. Olay, Ridder şehrinde 6 turistin kar motosikletiyle dağda gezinti yaptığı sırada meydana geldi. Çığ altında kalan bir kişi yaşamını yitirdi. Arnavutluk'ta aşırı yağış sele neden oldu. En fazla İşkodra kenti etkilendi. İşkodra Gölü'nde su seviyesi yükseldi. 5100 hektarlık tarım arazisi su altında kaldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Georgia eyaletinin başkenti Atlanta'da yağışlı hava görüş mesafesini ciddi şekilde kısıtladı. Zincirleme kaza meydana geldi. Bir kişi hayatını kaybetti. Kazada bazı araçlar alev aldı.